Müslüman memleketi olan ülkemizde çok acayip bir durum vardır ki Müslümanların her biri şeriatçı olduğunu halen bilmiyor. Adam Kurban Bayramı'nda kurbanlık almak için giderken verdiği bir röportajda diyor ki ben şeriata karşıyım. Bilmiyor ki kurban kesmek şeriattır. Ramazan ayında oruç tutan adam ben şeriata karşıyım diyor. Bilmiyor ki Ramazan orucu şer'i bir emirdir. Cuma namazı kılan bir adam ben şeriata karşıyım diyor. Bilmiyor ki cuma namazı şeriattendir. Şeriat cuma namazıdır. O halde her Müslüman ben İslam'ım dedikten sonra aslında potansiyel bir şeriatçıdır her şeyiyle. Bir insan şeriatçı olduktan sonra ben şeriata karşıyım derse bu adama gülerler. Bu yüzden ey Müslümanlar, sizler İslam olduktan sonra isteseniz de istemeseniz de şeriatçısınız ve şeriattensiniz. Ne olduğunuzu bilmeme makamından vazgeçin ve İslam olduğunuzun, şeriat ehli olduğunuzun farkına varma derecesine yükselin.